Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Şimdi bu programa bununla başlayalım. İlim, bilim ikisi aynı şey midir, değil midir? Tahtamızı da kullanmış olmak için sorumuzu yazalım. İlk sorumuz ilim ve bilim aynı mıdır? Evet. Aslında bilim ilim değildir diyemeyiz. Fakat kullanım olarak bilim denildiğinde daha çok pozitif ilimler anlaşılıyor. Yani bilim dediğimiz zaman insanın laboratuvarlarda gözle, elle, teknolojiyle incelenebilir ilimlerini biz anlıyoruz. Bilim dediğimiz zaman daha çok kısaca diyelim çağdaş ilimleri, pozitif ilimleri, ölçülebilir, görülebilir, laboratuvara alınabilir, gözlemlenebilir olan ilimleri biz anlıyoruz. Yoksa bu kelimeler birbirinden çok yabancı kelimeler değil. Zaten Türkçe'de bir bilim adamına bir ilim adamı deseniz de yanlış bir şey söylemiş olmazsınız. Şunu söyleyebiliriz ki ilim dediğimiz zaman bütün bilgileri, yani ilim kelimesi bilgi kelimesiyle eşdeğerdir. Öyle diyebiliriz. Ama kullanım yerlerine göre değişebilir. Fakat biz bu iki kelimeden yola çıkarak ilim ve bilim farkı, onun çağrıştırdığı kullanım farklarından yola çıkarak bir konunun üzerinde duracağız. Ondan önce bilimi nasıl tarif etmiş bilim adamları? Mesela kim? Farz edin Einstein ve öncesinde Aristo. Şimdi Aristo zamanında ilim bilim diye iki kavram yoktu. Ama onun tarifine de baktığımız zaman bilim olarak düşündüğümüz şeyi çağrıştırıyor. Diyor ki Aristo, bir nesneyi var eden sebebi bilmektir. Yani var olan şeyler, nesneler arasındaki sebep-sonuç ilişkisini bir nevi kastediyor. Bir nesneyi var eden sebebi bilmektir demiş Aristo. Einstein'ın tarifi ise gerçekten şu an pozitif ilimleri kastederek kullandığımız bilim kelimesini ifade eden bir kelime. Diyor ki, üzerinden okuyayım. Her türlü düzenden yoksun duyu verileri, algıları ile mantıksal olarak düzenli düşünme arasında uygunluk sağlama çabasıdır. Yani her türlü veriyi alıp sonra onları aslında Aristo'nun tarifiyle çok yakın. Onlar arasındaki ilişkiyi keşfetme çabasıdır.
Sözlükte nasıl geçmiş? Sözlükte şöyle diyor. Evrenin veya olayların bir bölümünü konu olarak seçen, deneye dayanan yöntemler ve gerçeklikten yararlanarak sonuç çıkarmaya çalışan düzenli bilgi. Yani kısacası bilim denildiğinde şu an anladığımız şudur. Çevremizde bulunan, insanın eriştiği, yerkürenin dışında da olsa eriştiği her şeyi incelemesi, tanıması ve bunlar üzerinde hakim olan kuralları, yasaları keşfetmeye çalışmasıdır. Ve en önemli özelliği bilimin asla göreceli değildir. Kişiden kişiye göre değişmez. Duyularla algılanabilir veyahut birebir denenebilir olması lazım. Yani zihinsel de olsa doğrulanabilir, %100 doğrulanabilir ve subjektif olmayan, kişiden kişiye görüşe göre değişmeyen. Ama bilim çabasında da tabii ki teoriler var, ispatlanmamış şeyler var, düşünceler var. Onlar bilimsel bir veri olarak kabul edilmediği için onları dahil etmemiz gerekmez. Şimdi biz ilimden bahsettik, önceki programda öneminden, faziletinden bahsettik. Bu programda bizim böyle dönüp dolaşıp asılacağımız şey farklı. O şudur. İnsanoğlu son birkaç yüzyılda, özellikle 20. yüzyılda, 21'e daha yeni girdik, çok çok övündüğü, böbürlendiği bir şey var. O da nedir? Bilim. İnsanoğlu diyor ki, ben diyor, önceden yağmur yağardı, şükürler olsun derdim. Veyahut mahsulüm çok olurdu, şükürler olsun derdim, Rabbime, Allah'a, yaratana teşekkür ederdim. Ama şimdi bulutu da çözmüşüm, tarlayı da çözmüşüm, ekini de çözmüşüm, bilimimle insanın vücudunu da çözmüşüm. Öyleyse benim Tanrı'yla bir işim kalmamış. Çağdaş insanın hal dili böyledir. Yani bilimle ciddi büyük bir tekebbüre kapılmış insanoğlu. Diyor ki ben diyor önceden bilmiyordum, çözemiyordum, her şeyi Tanrı'ya bağlıyordum. Şimdi her şeyi çözdüm. Öyleyse artık Tanrı'ya bağlanacak bir şey kalmadı. Ve bir filozofun ifadesiyle diyor ki bilim ilerledikçe Tanrı geriledi. Bu cümlelerden şunu anlıyoruz. İnsanoğlu, çağdaş insan ilim ve bilim diye denenebilir, deney altına alınabilir, laboratuvara götürülebilir şeyler üzerinde çok ciddi bir mesafe kat etti.
Yani bugün mesela atomu da parçalayabilecek noktaya geldi. Hem teleskoplarla uzayda çok mesafe kat etti, hem mikroskoplarla zerreler üzerinde çok büyük mesafe kat etti. Ve bu hızlı mesafe kat etme insanda müthiş bir tekebbür meydana getirdi. Ben çözdüm dedi, ben artık bulmacayı çözdüm. Yaratılışı, varlığı anlatmak için, olayları, tabiat olaylarını anlatmak için Tanrı'ya ihtiyacım kalmadı. Bakın, bu bilim işte. Yani insanoğlunun duyu organlarıyla ve salt zekasıyla, aklıyla algılayabildiği bilgiler, veriler. Bizim fazilet atfettiğimiz, çok çok üstün dediğimiz ilimle bu aynı mıdır? Aynı mıdır? Evet, bu da ilmin bir parçasıdır. Biz bu ilimleri asla küçük görmüyoruz. Küçümsemiyoruz. İnsanın atomu incelemesi, insanın bitkileri, hayvanları incelemesi, uzay incelemesi. Fakat biz ilim dediğimiz zaman bu bilimin ötesindedir. Ve bilim bizim bahsettiğimiz ilmin bir parçası, hatta en aşağı mertebesidir. İnsanoğlunun bugün bilimsel faaliyeti, bütün keşifleri, en karmaşık keşiflerine kadar. Sonuç olarak neyi doğurdu? Daha rahat bir yaşam. Değil mi? Mesela çamaşır makineniz, cep telefonunuz, ondan sonra buzdolabınız, bunlar hepsi bu bilimsel keşiflerle olmuş. Veya şehirleşme, şehir konforu, evin içerisindeki konfor, kişisel konfor, üretimin artması, fabrikaların kurulması. Bakın, bilim bizim konforumuzu artırmış. Altımızı daha yumuşak hale getirmiş. İşimizi daha kolay hale getirmiş. Üretimimizi daha kolay ve fazla yapmamızı sağlamış. Veyahut sağlığımıza katkıda bulunmuş. Mesela çok basit hastalıklardan ölüyorduk. Bilim sayesinde şimdi ölmüyoruz. Bunların hepsini topladığınızda ne oluyor? İnsanın maddi rahatı. İnsanın maddi rahatı. Peki bu bilim insana daha fazla huzur verme konusunda mesafe kat edebilmiş mi? Maalesef.
İnsanın bedenine hitap edebilmiş ama canına hitap edememiş. Biz ise ilim dediğimizde bundan çok ötesini kastediyoruz. Bu onun küçük parçasıdır. Yani insanın rahatına, konforuna, hızına katkı yapan bilim bir nevi insan baytarlığı gibi bir şey. İnsana daha rahat, daha uzun ömür sağlamış. Ama insanı daha huzurlu yapabilmiş mi? Yapamamış. Bugün şehirler gününü akşam edip, kendini meşgul edip bir şekilde ömrünü tüketmek için mücadele eden insanlarla dolu. Yalnızlaşmış insanlarla dolu. Bunalımlarda gark olmuş insanlarla dolu. Bilim bunu getirmiş. Daha rahat yaşamak, daha fazla tüketmek, daha fazla kilo almak ve daha hızlı insan öldürmek. Bugün mesela Birinci Dünya ve İkinci Dünya Savaşlarında ölen insan sayısı neredeyse insanlık tarihinin tümüyle rekabet edecek sayılar. Bakın, bilimin gelişmesi, bilimin büyümesi, mesafe kat etmesi insanın insanlığına hizmet edememiş. İnsanın hayvani yönüne hizmet edebilmiş. Onu biz yine de kötü saymıyoruz. O farklı bir şey. Ama bizim o bahsettiğimiz ulvi ilimle bu aynı şey değil. Bu onun küçük parçasıdır. Şöyle toparlıyorum. İnsan gördüğüyle, dokunduğuyla, pençesiyle kavrayabildiğiyle, üzerinde deney yapabildiğiyle ilmi sınırlarsa, bu ilim insanın o dokunulan, görülen, tartılan kısmını rahatlatır. Vücudunu yani rahatını, maddi. Ama o görülmeyen kısmını, ruhunu huzura eriştiren. Birkaç yüzyıldır insanoğlu bilimden sadece bunu anlıyor. İlimden sadece bunu anlıyor ve bu kendine inşa ettiği bu kafesin içerisine bocalıyor. Peygamberler onun için bize bilim adamı olarak gelmemiştir. Çünkü insanın sorunu yemek bulmak değil. İnsan sorunu beslenmek, giyinmek değil. İnsanın asıl sorunu adaletli paylaşarak yemek.
İlimle bilim arasındaki fark şudur. İlim insana her yönüyle güzel yaşamayı, insanca yaşamayı öğretmek ve hepsinin üstünde en efdalı da Rabbini tanıtmak, yaratanını tanıtmak içindir. Bilim ise altımızı daha yumuşak yapmak. Bulaşıkları ben yıkamayayım, o kendisi yıkasın. Hepsi de güzel bak, bunlara yanlış anlama itirazımız yok. Ama insanoğlu olarak bunlarla kendimize böbürlenip kibirlenmemiz anlamsız. Çünkü bu işin küçük kısmıdır. Büyük kısmı ötesidir. Bunların ötesine geçebilmemiz, ruhumuzu tatmin etmemiz. Ve o ancak bu gördüklerimizin, bildiklerimizin, laboratuvarda incelediklerimizin ötesine geçmemizle olur. Bilim bize yetmez, bize ilim lazım. Bize Yunus'un dediği gibi kendimizi bilmemiz lazım. 4 kitabı okudun, elif bir elifi bilmezsin. Her bir şeyi okuyorsun ama bu her bir şeyin, her şeyin arkasındaki yaratıcıyı görmüyorsan yalnız olmaya ve huzursuz olmaya mahkumsun. Gündüz çok rahat gidersin, gezersin ya ama başını yastığa koyduğunda huzursuz olmak zorundasın. Çünkü rahat sana huzur getirmez. Bolluk sana huzur getirmez. Ruhun huzuru elle tutulur, gözle görülür, yenilebilir, içilebilir, giyilebilir şeylerle gerçekleşmiyor. Peygamber Efendimiz buyurmuş ki ilim iki türlüdür. İlmul ebdan, bedenlerin ilmi, beden ilmi. Yani buna tıp da girer, buna marangozluk da girer. Yani insanın rahatı, afiyeti için bütün ilimler. Biz bütün ilimleri bu ilmul ebdan, vücudumuzun rahatı için sınırlamışız. Ama bir de ilmul edyan var. Din bilimi, din ilmi. Ondan gafil olmuşuz. Sanmışız ki bu bilimler, pozitif bilimler bizi oradan artık müstahni etmiş, ihtiyatsız etmiş. Hazreti Ali diyor ki Allah'ı bilmek iki ilmin en iyisidir. Yani demek ki ilmi ikiye ayırmış oluyor. Yani bir, maddi ilimler, insanın rahatı için. O zaman yok muydu? Vardı canım. O zaman da marangozluk vardı. O zaman da ticaret vardı. Ticaret de kendi başına bir ilimdir. Herkesin yapabildiği bir şey değil. İlla akademisi olması gerekmez bir şey ilim demek için. O zaman da marangozluk vardı. O zaman da çiftçilik vardı. O zaman da kumaşçılık vardı. Hazreti Ali'nin bu sözü çok dikkat çekici. İlimlerin, iki ilmin en iyisi Allah'ı bilmektir bak. Demek ki biz her bildiğimiz şeyden bir bilmediğimize gideceğiz. O, her gördüğümüz şeyden görmediğimize gideceğiz. O Allah Celle Celaluh'tür. Bir hadis yine paylaşacağım.
Peygamber Efendimiz İbn Abbas bunu nakletmiş. Bir çölde yaşayan bir Arap geldi. Dedi ki ya Resulallah, allimni min garaibil ilm. Bana acayip garip ilimler öğret, böyle farklı. Peygamber Efendimiz buyurdu ki ma sena'te fi ra'sil ilm hatta tes'elu an garaibi. İlmin başıyla ilgili, ilmin esasıyla ilgili ne yaptın ki şimdi ilmin garip garaibinden soruyorsun? Adam şöyle dedi. Ma ra'sul ilm, ilmin esası başı nedir ki ya Resulallah? Buyurdu, ma'rifetullahi hakka ma'rifeti. Allah'ı hakkıyla tanımak. Arap dedi ki Allah'ı hakkıyla tanımak, Allah'ı hakkıyla marifet sahibi olmak nedir? Buyurdu, ta'rifuhu bila mislin ve la şibhin. Ona bir misil, bir benzer, bir ortak, bir eş tutmaksızın onu tanımak ve onu vahid, ehad, tek, bir, zahir ve batın ve evvel ve ahir olarak bilmek. Onu hiçbir şeyle eş tutmamak. İşte budur Allah'ı hakkıyla tanımak. Bu sohbeti sevgili dostlar şu hadisle bitirelim. Hazreti İmam Sadık Aleyhisselam buyurmuşlar ki Re'sul fedail al ilm, gayetul fedail al ilm. Faziletlerin başı ilimdir ve faziletlerin son noktası ilimdir. Şimdi bu hadisten börböceği tanımak, yok daha nasıl rahat elbise yıkarız, daha yumuşak bir koltukta nasıl otururuz, bu anlaşılabilir mi? Bu mudur yani? Şerefin en üstünü, faziletlerin en üstünü. Kesinlikle bizim dini anlayışımızda, bizim kültürümüzde ilim dediğimiz zaman bu değil. Eğer bir ayrım yapacaksak ilim ve bilim konusunda budur. Yani bilim insanın maddi hayatına veyahut en fazla şöyle ferdi veya toplumsal davranışlarına bak. Çünkü insani bilimlerde var ya, insanın davranışlarına, toplumsal veya ferdi davranışlarına kafa yoran ilimdir. Bu ilim bizim dediğimiz ilimin dışında mıdır? Hayır. Ama küçük parçasıdır. Küçük parçası olmak zorundadır. İnsan eğer Rabbini tanımadan, kendini tanımadan, Hazreti Ali'den duymuşsunuzdur. Kendini tanıyan Rabbini tanımıştır. Çünkü insan kendine de ben neyim diye bak. Ben neyim diye bakarsa Rabbini tanır. Yoksa insan kendini tanımış mesela, doktordur. Böbrek yok, bilmem dalak yok, bilmem kalp, akciğer, karaciğer, bunları çok biliyor. Öyleyse Rabbini yok.
Bunlar yetmez. Elbet ki insan elini, yüzünü, gözünü de tanıdıkça Rabbinin bir ayeti olarak Allah konusunda daha iyi bir fikir sahibi olabilir ama aynısını börböcekle de elde eder. O değil. İnsan kendini her yönüyle tanırsa Rabbini tanır. Son birkaç yüzyıl insanın bir hatası da kendisini tanıma çabası da sadece belli şeylerle sınırlı olmuş. Yani vücudunu tanımaya çalışmış tıpta, ondan sonra ruh hallerini tanımaya çalışmış psikolojide, işte veyahut psikiyatride ve işte toplumsal davranışlarını tanımaya çalışmış sosyolojide. Ama bunlar da yine bizim bahsettiğimiz ilmin tam olarak kendisi değil, her ne kadar parçasıdır ve diğer ilimlerden de daha üstündür insan ilimler bu yönüyle. İnsanın büyük soruları nedir? Ben kimim? Etimi kanımı değil, ben varlığımı komple tamamen sorguluyorum. Ben kimim? Büyük. Nereden geldim? Nereye gideceğim? Bu varlık nedir? Niye var olmuş? Kim var etmiş? Nasıl var olmuş? Bu sorulara bilim cevap aramıyor bile. Aramıyor bile. Böyle bir derdi yok. Ben kimim? Neden? Çünkü bilim, pozitif bilim ne diyor? Mikroskopun altına koyabiliyorsa insanın ruhunu mikroskopun altına koyabilir miyiz? Koyamayız. Büyük sorular hepsinden önemlisi. Yani yaratan kim? İkincisi davranış ve ahlakla ilgili. Üç, geçim ve yaşam. Yani ne mesela? Bütün zanaatlar, üretime yönelik her şey, daha rahat yaşamaya yönelik her şey ki asıl hani bilimin de mest olduğu, kendini sınırladığı şey burası zaten. Dört, sanatla ilgili. Yani ressamlık, şairlik, edebiyatın bütün türleri, bunlar hepsi buna girer. Beş, insanı tanımayla ilgili olan ilimler. Altı, insanın merakıyla ilgili. Bütün bilimleri bilmek veya bilmemek bir ahlak meselesi değildir. Ama kendini ve Rabbini bilmemek bir ahlak meselesidir. Dolayısıyla kendini ve Rabbini bilmeyen insan yerilebilir. Ama diğer şeyleri herkes bilmek zorunda değildir. Bir konuda çok bilgilidir, diğer konuda hiçbir tahsil olmamış olabilir. Kimse de bundan dolayı kimseyi kınayamaz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.